Günaydın. Arkadaşlar ben her güne enerjik başlamaya niyet edip uğraştıkça hayat böyle bana sanki hayır bugün de öleceksin diyor gibi hissediyorum. Yine hiç uyuyamıyorum. Hiç demeyeyim. Ama yani en uzun uykum bir iki saat uyudum. Sonra uyandım bir yarım saat sonra bir kırk dakika uyudum falan. Öksürükten yine uyuyamıyorum. Bir de böyle yine öksürükten herhalde burama böyle bir şey oturmuş gibi, anladınız mı? Kalk, kalk buramdan kalk. Çok sinir bozucu gerçekten. Makyajımı çıkaracağım dünden kalan klasik olarak. Ya Allah aşkına şunu bir yeni yıl hedefim. Bir, makyajsız uyumak. Başka da yok bu kadar. Neyse şimdi makyajımı çıkaracağım dediğim gibi. Bir de bu uyuyamamalarım hep neye denk geliyor biliyor musunuz? Benim bugün okulda sekiz tane dersim var. Yani dokuz kırkta başlıyor, beşte çıkıyorum. Hep bugünlere denk geliyor. Dün eve geç geldim. O yüzden ev işim var geldiğimde. Güzel bir günde beraber değiliz. Ama sonra bana her şeyden şikayet ediyorsun diye kızıyorsunuz. Ne güzel bir gün. Kuşlar, çiçekler bir. Koluma bak. Ya senin kilo verim. <laughs> En büyük zorbam kendimim bu arada. Neyse makyajımı çıkarıyorum. Sonra kendime okulda ilk teneffüste yemek için yulaf yaptım geceden kalma tarifle. İnşallah kıvamı tutmuştur. Bir önceki yaptığımın yulaf yaptım diyordum. Nerede kesildi bilmiyorum. Alarmım çaldı. O zaman alarmımdan bir saat önce uyandığım için. Neyse inşallah kıvamı tutmuştur. Bir önceki çorba gibiydi. Zamanla başaracağımı düşünüyorum. Sağlıklı beslenmeye bugün artık başlıyorum. Yeter. Spor da yapasım vardı ama bugün kesinlikle enerjim olacağını zannetmiyorum. Geliyorum yıkayıp. Şimdi kader anı yulafıma bakacağız. Eğer kıvamı güzel olduysa üstüne de böyle labne ile balı çırpıp krema yapacağım. Şov. Zeytin kavanozu. Bunu <laughs> soydum ya da kendime bir. Aa. Aa. Jöle gibi. İkinci de başardık. İyi. Bugünün güzel bir haberi var en azından. Bakın jöle gibi. İçinde bir şey yok bu arada. Muz var. Yani biraz yine sıvı da olsun, bu kadar olur. Muz var. Ee, kakao var. Yulaf var. Süt var. Bu kadar. Şimdi üstümü giyindim. Nemlendiricilerimi giydim. Makyajıma başlayacağım. Bütün adımlarını tek tek göstermeyebilirim ama dün kapatıcım bitmişti zaten. En son e, Age Rewind kullanıyordum. Skin Food'un bu kapatıcısını aldım. İnşallah rengi bana olur. No biri aldım. Bence ben No birim yani. E, fakat çok turuncu geldi gözüme. Şöyle bir elimi dokundurdum sadece ama yüzümde denemedim. Bir onu bir deneyelim beraber istedim. Fırçayla alıyorum direkt ucundan. Nemlendiricilerimi sürdüm zaten. Bunu almamın sebebi de bu arada buna çok yağlı diyorlardı ve ben gerçekten o yüzden aldım. Çünkü göz altlarım, cildim ne kadar yağlıysa göz altım o kadar kuru.
Bakalım. Şimdi siz aynaya yapışıksınız. Ben aynadan <laughs> bakmaya çalışıyorum. Yani parlaklığına baksanıza. Evet, yağlı gerçekten. Ay çok sürüyorum ama. Çok almışım. Şu göz alt, gözümün üstüne alıp biraz buraya da geçiyorum. Kapatıcılığını beğendim şu anlık. Deli dehşet bir kapatıcılığı yok. Ama zaten ben böyle hani beni yok etsin bu hayattan gibi bir beklentim de yok açıkçası. Çok sürüyorum kız, ayarlayamadım. Bu çok uzun süre gider bu arada. Şuralarıma süreyim bari. Çok uzun süre gider gerçekten ama. Çünkü çok azı bile yetiyor. Bir de bu aslında cilt için olmayan bir kapatıcı <laughs> bence. Ama ya ben aynı kapatıcıyı her yerime süreceğim. Böyle bir takatim yok. Onun için başka kapatıcı almayacağım yani. Haberi olsun. Arkadaşlar görüyor musunuz? Biraz şov mu peki? Hani tabii ki hemen çizgilere doluyor bu arada. Ama sanki şey gibi hissediyorum. Allığımı falan biraz çabuk sürmem lazım ki bir an önce sabitleyeyim. Şu parlaklığa bakın. Parlaklık değil bu arada, yağlı gözüküyor. Şimdi yer uyarısı alıp geldim. Ne sıkıntı bir tek biliyor musunuz? Gerçekten bana bu iki farklı kapatıcı kullandırtabilir. Çünkü aklıma ne gelmedi? Oralarım çok kuru da benim burnum burnum bayağı yağlanıyor gün içinde. O yüzden yani. Ama neyse, gözaltı problemimi çözdükten sonra gerçekten kendisine laf etmem. Çünkü çok gerçekten böyle pul pul duruyor. Yani ne yaparsam yapayım. Yani bütün sürdüğüm nemlendiricileri ekstra gözaltıma daha çok sürmeme rağmen pul pul duruyor. O yüzden en azından onu çözsün ya, ne yapayım. Bir üründen de çok bir şey beklememek lazım. üç yüz liraya aldım bu arada. Çok ucuz aldım. Dün işte şeye gitmiştim ya pasaporta. Oradan dönüşte yolun üstünde gratis vardı. Şöyle bir gireyim dedim. Sonra ulan dedim ya buna yağlı <laughs> diyorlardı. Alayım. Öyle bir şey oldu. Siz düşüyorsunuz biraz biraz ama idare edin. Tam allığımı sürdüm şimdi. Ee, bunu sabitleme de bir de bu ne kadar transfer olacak bir şey biliyor musunuz? Bakın şimdi bu dolanları tekrar şöyle bir yayıp göz altımı da aynı şekilde pudra geçeceğim. Bakalım. Yüzümü şu an yağlı hissediyorum ama böyle bir sıkıntı var. Mevcutta. Ama gerçekten aslında bütün dertlerimi çözerdi yani. İnşallah anlaşabiliriz. Korkmadım değil. Göz altımdan geçtim. Üstünden de geçiyorum. Göz üstü göz altından da çok çizgilere doluyor hatta yani çünkü. Burun kenarıma da korktuğum olaydan dolayı sürüyor. Hatta şöyle <laughs> Allah ne verdiyse şeklinde sürdüm. Yani şu an okey. Normalden daha az çizgi görünümü var bu arada. Fark var kesinlikle. Yani inşallah böyle gider. Ne diyeyim, şu anlık beğendim. Ama gün içinde onu anlarız.
Ben size bunu bildireceğim. Neyse o zaman e, çok fazla daha çenem düşmeden ben bu gözümün üstünü siyah yapacağım. Klasik zaten. Onları falan yapayım. En son çıkarken görüşelim. Bu kadar yeterli. <laughs> Arkadaşlar ya benim de rimelim akmış mesela. Hani bana bir
Ee, ben onu şey olarak gördüm bu arada. Ee, altına da kalem sürmüşsün gibi.
burasına.
Ha, orada belli olmuyor orası.
Yerse. Yerse. Neyse arkadaşlar biz geldik şimdi çünkü ya o kahve o kadar kötü gözüküyor ki size anlatam göstereceğim birazdan. Neyse şöyle bakın.
Sen benim kahvemi göster. Ay o daha içmemiş.
Ceren'inkini göster. Niye içmiyor?
O soğutarak içiyor.
Paşa kahvesi. <laughs> Neyse arkadaşlar biz e, bir tane dersi ektik. E, yemek yemeye gittik.
Bir şey söyleyeceğim. Yüzük çıktı. Üç vakte kadar. Tövbe.
Evleniyorsun.
Arkadaşlar Ceren evleniyor.
O kişiyle.
Bu arada ben evlendim.
Ben e, yakın. Şimdi ben bir gideceğim geleceğim. Söz takılacak. Sonra bir sonraki gidişimde nişan.
Ya kahveyi de ben taşıdım. Niye önce ben evlenmiyorum?
E, biz hemen yıldırım nikahı dedik.
Sana ne çıkmış? Yok.
Yol.
Çok belli abi.
Sen bir şifa git.
Beylikdüzü burası arasındaki.
Doğru. Dört dersimiz daha var bizim. Arkadaşlar bugün benim arkadaşlarım okula geldi.
Beni yıllar sonra gördüğünü söyle.
Ben gireceğim bu arada.
Gerçekten ben bugün ya Beste defol. <laughs> Beste'yi de Ceren'i de Sude'yi de ilk gördüğümde şey dedim. Ne işin var burada? Ben çünkü şey zannetmiştim. Siz kaydınızı dondurdunuz. Bir yatay durumları var.
Yok.
Okul tavsiye ediyor musun takipçilerine?
Okulu mu? Bana soruyorlar. Bu arada benim okulda gördüğüm majör bir sorun yok.
Ben e, kesinlikle İstinye'yi tercih etmiyorum.
Ben de tercih etmiyorum.
Tavsiye etmiyorum.
Tavsiye de etmiyorum.
Tercih mi? Tercih,
Tercih zaten etmişim.
Biraz gelip söyle. Neden peki?
tavsiye etmiyorum.
Çünkü sistemi değişti arkadaşlar.
Tamam bu sene ben de çok beğenmiyorum ama oturacak yani. Mesela bununla seneye yazacaklarsa
Otursun sonra bakarız.
Biz harcanacak mıyız? Ne olacağı belli değil. Her şey son dakika e, artık buramıza kadar geldi.
tamam bu sene evet. Ama onun dışında yani mesela bunu şimdi mesela atıyorum bunu izleyenler maksimum seneye gelecek ya. Onun dışında böyle hani büyük bir sıkıntı okulla dair bence yok.
Bu sorunlar çözülecek mi?
Bir sene de oturur diye düşünüyorum. Kız hoş geldin.
Kız şaşırırsın he.
Ben kapatıyorum arkadaşlar. Herkes birbirine trip atıyor. <laughs> Kızlar. Geldim evdeyim. Kızlar ve erkekler bu arada. Yani şimdi izleyen erkek varsa oranı daha düşük ama. Neyse hepinize selam. Ee, eve geldim eve geldim. Çok yoruldum bugün de gerçekten yine. Ee, şimdi bir salonumu toplayacağım. Salonum dağınık. Dağınık olduğu için de size göstermeyeceğim. <laughs> Sonra markete çıkacağız. Bugün nohut yapayım dedim. En son burada yemek yaptığımda yine nohut yapmıştım. Hep nohut yemiyorum. Gerçekten ik- ikinciye yapacağım. <laughs> Nohut e, alacağım haşlanmış. Çünkü onu benim hani alıp haşlama, onu suya koyayım falan öyle şeyler yani. Yapacağım zaman gidip alıyorum. Dönüşte alacaktım aslında ama bugün topuklu giymiştim.
Bir de oraya yürümek istemedim yani. Neyse dedim ki buraları halledeceğim. Sonrasında edit yapacağım önce. Editim de bittikten sonra beraber bir markete gideceğiz. Yemeği de beraber yaparız zaten. Etim vardı. Nohut alacağım, soğan alacağım. Tuvalet kağıdı alacağım. Arkadaşlar tuvalet kağıdının eve alınan bir şey olması ne kadar saçma. Otomatik olarak dolmuyor muydu? Annelerimiz gerçekten. Başka da bilmiyorum. Bakarız. Beslenme kabı istiyorum kendime sabah kahvaltıyı koymak için. Kavanoz yerine. Bu böyle hani kendinden kaşıklı kaplar oluyor ya. Ee, buradaki bir tane marketin de böyle iki katlı, alt katı züccaciye gibi. Belki orada vardır diye ona bir bakacağım. Öyle yani. Bitti. Ee, topladım salonu. Çok iş sürmedi zaten. Dediğim gibi yani temizlik işi falan yok. Temizlikten şey. Topladım sadece. Neyse şimdi şey yapacağım. Edit'e başlıyorum. Saat şu an on altı otuz yedi. Bu birazcık uzun sürebilir. Halledeceğiz. Arkadaşlar saat sekiz ve ben bir hata yapıp uyudum. Şu an hem hiçbir şeye halim yok. Hem de inşallah gece uyuyabilirim. Çünkü gece uyuyamazsam uykusuzluk döngüsünü kıramamış oluyorum. Ama çok kötüydüm gerçekten ve yarın lab yine erken saatte. Ya lanet olsun gerçekten. Uykusuzluk döngüsünü kırmam lazım. Markete gidiyoruz. Gidecektik yani zaten. Saat olmuş sekiz ama. Neyse. Daha kolay bir yemek yapalım. <laughs> Nohutu yarın yaparız. Gerçekten inanılmaz. Allah'tan editleri tamamını bitirdim. İstediğim kadarını yapmıştım yani. Yemin ederim o koca züccaciye kısmında her şey vardı bakın. Aklınıza gelebilecek. Ve yani normalde markette, böyle alelade bir markette bulamayacağın her şey vardı. Ama benim istediğim kaptan yoktu. Ne bekliyordum ki yani gerçekten. Neyse şimdi nohut yapacağım arada mecburen. Aklıma başka hiçbir fikir gelmedi. Düz tavuk yemek istemiyorum. Ciğer aradım. Ciğer de bulamadım. Bir tane markette vardı sadece ciğer. Onda da çok kötü gözüküyordu gerçekten. Şimdi yarım etimi tencereye alacakmışım. Karıştıracakmışım. Anneme sordum da donmuş etle nasıl yaparım diye. Sonra üstüne birazcık sıcak su dökecekmişim. Keşke bari uyumadan eti çıkarsaydım. Salağım ya, bir de uyumam o kadar kötü oldu ki. İnşallah gece uyuyabilirim. Moralim çok bozuk şu an gerçekten. Bu et de kağıdından ayrılmıyor ki. İstifa ediyorum ya. Ev hanımlığından istifamı vermek istiyorum gerçekten. Pilav da yapayım bari. Yarına da kalmış olur. Hem böyle yanına kolay bir şey yapar hallederim yarın. Çünkü yarın labım var dokuzda. Son bir tane daha labım var birde. Arada üç saat bekleme sürem var. Hani kötü bir gün yani. Şey, akış da kötü. Arkadaşlar ben nohutu koydum siz görmeden. Pilavı yapacağız şimdi. Onun için önce kettle'a su koyalım. Bakın bu durumdayız.
Görmüyorsunuz. Ben de dökeceğim. Gösteririm arka kameradan. Neyse şimdi azıcık altını kısıp heh, kapağını böyle aralık bir şekilde bunu böyle pişmeye bırakacağım. Etsiz yaptım bu arada. Etin bir kokusu garip geldi bana. Belki de bu ara duyduğumuz haberlerden dolayı tiklenmiş de olabilirim bu arada. Hani zannetmiyorum çünkü buzluktan hiç çıkarmadım ben o eti. Ama içime de kurt düşmüşken yapamadım yani. Şimdi dediğim gibi pilav için kettle'a su koyuyorum. En son size şöyle bir göstereyim. Bu arada etsiz nohut sevmem normalde. Ama yani şu an saat dokuz buçuğa yaklaşmışken daha iyi bir fikrim yok. Bir de arkadaşlar gerçekten beş günü geçti uyuyamıyorum. Çok sıkıntılıyım ya gerçekten. Onu bir türlü çözmem lazım. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok zor ya. Öksürükten. Bir de bu aralar midem kaynıyor. Midem kötü. Ne alaka? Anlamadım yani. O yüzden buraya mesela asitli içecek falan alıyordum. Almadım. Bugün ayran aldım. İnşallah geçer ya. Bilmiyorum. Bakınız yine bir şaheser yarattım. Etsiz olması can sıkıcı bu arada. Ama olsun, güzel gözüküyor. Pilavın tadına baktım. Bu zamana kadarki en iyi pilav ama kötü bir pilav elbette. Arkadaşlar tencereden... Ben kaybettim niye öyle konuşuyorum diye. O tencereden oluyor. Yani tavada yapıyorum çünkü bir pilav tenceresine ihtiyacım var ama bu ocak da küçük yani pilav tenceresini nereme ne yapacağımı bilemedim. Küçük pilav tenceresi diye bir şey vardır ama belki bu hayatta. Ondan haberim yok. Neyse. Ee, o zaman ben bana <laughs> afiyet olsun. Şimdi videoyu editledim. Sonunu yapmaya geldim. Hala aynı gündeyim. İlk defa sonu olan bir videomuz olacak. Saat şu an biri beş geçiyor. Ee, bu videonun editini bitirdikten sonra da gidip yatacağım. Dua edin ki uyuyabilmiş olayım. Yine bir yulaf yaptım kendime. Hatta nohut ve pilavdan kalanı da yarın için bir kaba koydum. Sağlıklı biriyim. Artık sağlıklı biriyim. Bunu da buraya yazın. Neyse e, bu seferki yulafı bir tık daha değişik yaptım. Eğer güzel olursa bir dahaki videoda e, şey tarifini veriyor olacağım. Yarın böyle güzel iki tane labım var. Çekebilecek miyim ama bilmiyorum. İlki çünkü ya ilki çok şey değil zaten. İlkinde çok bir şey çekmem. Anatomi labı, mide falan filan yani çok önemli değil. Ama sonraki lab bakteri üretme labımız mikrobiyolojide. O çok keyifli olur ama büyük ihtimalle eldiven, meldiven, steril ortam derken onu da çekemeyecek gibi duruyorum. Bakalım. Yarın ola hayrola. Olmadı size deneyimlerimi anlatırım. Keyifli olacak diye düşünüyorum ilk defa yapacağımız için. Sadece tek sıkıntısı keşke ilki dokuzda olmasaydı. Neyse o zaman öpüldünüz. İnşallah video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.